BTCHaber TV'den merhabalar değerli izleyenler. Ben Melis Hazal Karagöz. Bu hafta kriptografik bölümümüzde yine çok değerli bir konuğumuz var. Emtia piyasaları uzmanı İslam Memiş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biz de heyecanlı bir yola başladık yine.
Hayırlı olsun BTC Haber ailesine.
Çok teşekkür ediyorum.
Size de hayırlı olsun.
Hepimize inşallah hayırlı olsun. Çok teşekkürler.
İlk yayınınızı izledim. Çok güzeldi, çok başarılıydı.
Çok teşekkür ederiz inşallah.
Davet ettiğiniz için de ayrıyetten teşekkür ederim.
Uğur getireceksiniz bize siz de inşallah. Çok teşekkürler. Önce biraz pandemiyi sorayım. Nasıl geçiyor pandemi?
Pandemi süreci piyasalar açısından mı, kendimiz açısından mı?
Hem kendimiz açısından hem piyasalar açısından.
Evet, benim yoğun geçti oldukça. Birçok işimiz olduğu için genelde daha çok çalışma imkanımız oldu. Daha rahat çalışma imkanımız oldu.
Biraz online oldu ama galiba, değil mi?
Evet, işte yayınlarımız genelde Skype üzerinden oldu. Ama yorucuydu. Çünkü hem piyasalar hem halkın psikolojisi hem işte ticaret etkisi falan bayağı yoğun geçti. İşte insanlar eve hapsoluyor ve dolayısıyla da işte döviz kurlarında yaşanan, piyasalarda yaşanan belirsizlik, iş yerleri kapandı.
Maalesef.
Onların sorularına cevap vermek, yani bir noktada onlara telkin etmek için bayağı çaba sarf ettik. Piyasalardaki ciddi belirsizlikler vardı. Piyasaları takip etmek oldukça güç oldu. Dolayısıyla da çok yoğun geçtiğini söyleyebiliriz. Yaz aylarında böyle işte bir dönemsel rahatlama, bir rehavet oluyor. İşte vaka sayıları düşüyor, insanlar tatile falan çıkıyor.
Evet. Geçen sene de öyleydi. Evet.
Biraz daha rahat nefes alabiliyoruz. Ama şimdi yine bu yıl Delta varyantı dediğimiz süreç başladı. İşte bu da nereye gidecek? Orada da ciddi belirsizlik var.
Şimdi aşı faktörü var devrede geçen yıla nazaran.
Evet yani ama şey var yani yine pandemi sürecinin psikolojik etkenleri var insanlarda.
Hala elbette.
Evet.
Hele zaten yani Mart ayı itibariyle de düşünüyorum o süreci. Verdiğimiz haberlerde sürekli esnaf artık biz yapamayacağız. Biz artık kepenkleri kapatacağız.
Evet.
Başka türlü olmuyor diyordu.
Gerçek anlamda küçük esnafların ben yani desteklenmediğini şahsen düşünen birisiyim. Yani ufak tefek yardımlar yapıldı ama şöyle, bunu sözlü olarak beyan ettiğiniz zaman gerçek küçük esnaf, mahalle esnafı dediğimiz insanlar bankaya gittikleri zaman destek veya kredi kullanmak için çok ciddi zorluklarla karşı karşıya kaldı. Çünkü bizim örf ve adet geleneklerimizde küçük esnafların mahalle kültürünün biraz daha önemi fazladır. Ve dolayısıyla da onlar da ciddi bir sıkıntılı süreçten geçti.
Evet.
Umarım bu yaz sezonunda bir an önce toparlarlar, o zararlarını bir an önce kapatırlar. Ama önemli olan şu, ben bunu her zaman sık sık beyan ediyorum. Her zaman işte kazancınızın belli bir miktarını en azından 1-2 yıllık böyle önünüzü göremediğiniz dönemlerde, ekonomik krizlerde, böyle salgın vakalarda falan Bir nakit bulundurmanın ben önemini ciddi anlamda önemsiyorum. Yani kötü günler için bence ticaret erbaplarının, bu büyük şirketler olabilir, küçük esnaflar olabilir. Bence bir iki yıllık nakit kenarda tutmanın çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum.
Güzel bir kilit nokta aldık sizden.
Evet.
Şimdi zaten yine konuşacağız. Ekonomi konuşalım. Klasik ne olacak bu ekonominin haliyle başlayalım. Türk lirası düşüyor, dolar yükseliyor, Merkez Bankası'ndaki değişimler vesaire derken çok çalkantılı bir süreç yaşıyoruz.
Evet. Yani ekonomiye bakmak için bence ilk önce dünyadaki toplumun değişimine bakmak gerekiyor. Sosyolojinin değişimine bakmak gerekiyor. İklim değişikliğine bakmak gerekiyor. Dijital devrime dikkat etmek gerekiyor. Ve en sonunda ekonomik etkenlerine bakmak gerekiyor. Nesiller değişiyor. İşte nesiller değiştiği gibi alışkanlıklar değişiyor, beklentiler değişiyor.
Yatırım şekilleri değişiyor.
Evet, yani her şeyin tercihleri biraz daha farklı oluyor. Nesiller değişince işte birikimler, tasarruflar, yatırım araçları birçok etkende çok değişiklik var. O da insanların o kabuğunu kırması, yani o gelenekçi yapılarından kurtulmaları da biraz vakit alıyor. Hemen bir anda sistem değişmiyor. Türkiye'yi mesela örnek verelim. Hep gelenekçi olarak işte döviz alırız, cüzdanımızın bir kenarında döviz biriktiririz, altın alırız, biriktiririz.
Yastık altı altınlarımız vardır.
Borsada hisse senedi satın alırız, uzun vade bekleriz vesaire ama sonuca baktığınız zaman emlak satın alabiliriz, işte toprak alırız falan vesaire. Böyle gelenekçi bir yapımız vardı. Dünyada ekonomik finans sistemi değiştiği zaman da işte kripto para piyasalarında değişiklik oldu. Dijital paralar çıktı. İşte farklı enstrümanlarda hızlı hareketlilik gördük. Bu da dünya genelinde insanların varlıkları üzerinden alsat yapmalarına neden oldu. Çünkü gelir ciddi miktarda azaldı. Bu pandemi sürecinde fabrikalar kapandı, ülkeler karantinaya girdi, insanlar evine hapsoldu. Gelir olmayınca da ister istemez insanlar varlıkları üzerinden alsat yaparak geçimini sağlamaya çalıştı. Parasını enflasyona karşı korumaya çalıştı. Bu da aslında finans sisteminde bir kumar piyasasını oluşturdu. Yani insanların alışkanlıkları şuna değindi. Yani 18 yaşında, 20 yaşında gençler bile yani demek ki biz boşuna çalışıyormuşuz. Yani burada benim nakit param var, bunu alsat yaparak da para kazanabiliyormuşum düşüncesi doğdu. Ama bu çeşitli beraberinde riskleri de getirdi.
İşte evet, bu çok tehlikeli bir çizgi değil mi? Yani bunu iyi ayırt etmek gerekiyor.
Evet.
Şimdi birazdan zaten kripto paraları iyice açacağım.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz, durum nedir diye bir soracağım. Orada bir kez daha altını çizmek lazım aslında bu tehlikenin. Az önce bana verdiğiniz öğrencilerin burslarıyla yatırım yapmaya çalışması vesaire, bunlar çok tehlikeli şeyler bir yandan da ama önce biraz şöyle piyasaları konuşalım.
Evet, evet. Maalesef, maalesef. Tabii.
Doları konuşalım biraz.
Tabii.
Ne durumda? 9'u görecek diyenler var. Kaldı ki az önce sizle de konuştuk.
Doğru.
Sizin de öngörünüz böyle zaten.
Şöyle, ben 2021 yılı analiz raporumda yıllık öngörü ve tahminlerimi sürekli kamuoyuyla yıl sonuna kadar, bu yıl sonuna kadar 9 ve 9.25 lira seviyelerinin görünme ihtimalini çok kuvvetli gördüğümü ifade ettim. Teknik olarak çalışmalarım bu yönde. Çünkü enflasyon Beraberinde şu andaki ekonomik tabloya baktığımız zaman, bu koronavirüsün gelişen ülkelere tahribatına baktığımız zaman çok ciddi sıkıntılı süreçlerden de geçiyoruz ve dolayısıyla da bu süreçte çok sürpriz gelişmeler de gördük. İşte Merkez Bankası başkanları görevlerden sık alındı, kamularda sık değişiklik oldu.
Evet, çok kısa aralıklarla.
Görüş ayrılığı ciddi anlamda arttı. Dolayısıyla da bu belirsizlikler de ister istemez acaba erken seçim kararı gelir mi tartışmalarına neden oldu.
Ki tartışıyoruz zaten aslında aylardır.
Şimdi şöyle, dünyada ciddi bir belirsizlik var. Yani bunu sadece gelişen ülkeler değil, koca koca gelişmiş ülkeler bile kendi ülkelerindeki ekonomiyi net bir şekilde göremiyorlar. İşte FED çıkıyor, Avrupa Merkez Bankası çıkıyor, IMF çıkıyor. Diyor ki işte biz önümüzü göremiyoruz. İşte herkes kısa vadeli bir öngörüden bahsediyor. Enflasyonla mücadeleden bahsediyor. Kuraklıktan ve kıtlık ekonomisinden bahsediyor. İşte koronavirüs salgınının dünya ekonomilerindeki tahribatından bahsediyor. Ama hiç kimse fotoğrafı net bir şekilde önüne koyup da yani seneye şöyle olacak, seneye böyle olacak diyemiyor. Mesela yine bugünlerde sık sık konuşulan Amerika'daki enflasyon endişesi var. Şimdi Powell'ın açıklamalarına bakıyoruz, işte Yellen'ın açıklamalarına bakıyoruz. Sürekli telkin ve teselliyle bu ekonomiyi kurtarma peşinde veya söylemlerle piyasayı baskılama peşinde. Ama şunu net bir şekilde söyleyemiyorlar. Enflasyon şuraya kadar çıkabilir ama şuradan sonra şu enstrümanlarla müdahale edeceğiz. Bu enflasyon belasını biz yok edeceğiz diyemiyorlar. Bizim Türkiye'de enflasyon her geçen ay artmaya devam ediyor ve yıl sonuna kadar da ben artacağını, devam edeceğini düşünüyorum. Ama Merkez Bankası çıkıp da bu enflasyonda hedef belirliyorlar ama her ay bir sonraki aydaki toplantısında da bir dalgalanma olabilir söylemiyle karşımıza çıkıyor. O da önünü göremiyor. Dolayısıyla ekonomiler finans yönetimlerine önünü göremedikçe yapabilecek bir şey yok. Şimdi gelişen ülkelerde de ister istemez dolar endeksinin uluslararası piyasalardaki hareketleri çok önemli. Pandemi sürecinde 107 bandından 88 bandına kadar gerileyen dolar endeksi. Ama buna rağmen bizim iç piyasalarda dolar kurunun 8.80 lira seviyesine kadar yükseldiğini. Dolar dünyada 2,5 yılın en dip seviyesinde, bizim ülkemizde dolar Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesinde. Burada bir tezat oluştu. Bugüne bakıyoruz yine pandemi sürecindeki 107 bandı ve 88 bandını göz önüne aldığımız zaman yine 92 bandındayız dolar endeksinde ama 8.60 lira seviyesinin altında kalamayan bir dolar TL kuru da görüyoruz. Demek ki burada dolar endeksinde bir toparlanma olsa, dolar tekrar bir toparlanma sürecine girse ki yılın son çeyreğinde ben gireceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla da gelişen ülkelerde doğal artışlarıyla dolar kurunda bir yükseliş görmemiz muhtemeldir. Bugünkü ekonomik tablo bunu gösteriyor. Bir de Erken seçim kararı ile alakalı net bir söylem çıkarsa bu da ciddi bir belirsizliğe neden olacağı için dolar kurundaki bu 9 lira seviyesinin üzerindeki ataklar bence kimse için sürpriz olmamalı.
Olmamalı.
Evet.
Bakalım ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şimdi kağıt paraları konuştuk ama bazı yatırımcılar da artık Merkez Bankası'nın açıklamaları ve bu belirsizlikten yana endişe duyup artık daha sınırlı olan işte gümüştür, altındır, bu tarz hatta kripto paralar, bunlara yatırım yapmaya bir süredir zaten devam ediyorlar.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Sizde zaten bir sürü titriniz var ama onlardan biri de altın piyasaları uzmanı oluşunuz.
Evet.
O yüzden biraz altını parantez açmak isterim.
Evet. Tabii.
Altında durum nedir? Özellikle altın yatırımcıları için.
Altın son 1,5 yıldan beri ciddi bir belirsizlik içinde yoluna devam ediyor. Tabii ki sınırlı bir varlık olduğu için koronavirüs salgını sürecinde mesela gram altın Türkiye'de %68 civarında değer kazandı.
Çok ciddi değer kazandı.
Normalde de %30-%32 civarında yıllık getirisi vardı. İşte dolar kurundaki bu agresif yükselişler, altın ons fiyatının 2075 dolara çıkmasıyla birlikte gram altın TL fiyatının 540 liraya kadar yükseldiğini gördük. Ama bu süreç itibariyle de hemen aşağı haberleri gelmeye başladı. Ons fiyatında sert düşüşler gördük ve dolar kurunda da gerileme gördük. Beraberinde gram altın TL fiyatı 2021 yılının işte ilk çeyreğinde 397 lira seviyesine kadar da geriledi. Bu süreçte ciddi zarar edenler de oldu. Çünkü korku ve panikle altın alanlar yaklaşık bir yıldır da bu zararını çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi yine 500-510 lira aralığında da dengelenmeye çalışıyor gram altın TL fiyatı. Ons altının büyük bir etkeni var burada. Özellikle altın ve kripto para piyasasıyla bir ilişki kurmak ve belirtmek isterim. Mesela kripto paralar ciddi bir zirveyi test ettiği anda altın ons fiyatı da dipleri test ediyordu. Yani bu kripto para piyasasına giren dünyadaki yatırımcılar fiziki emtiaların sattığı da bu piyasaya girdi. 1677 dolar seviyesine kadar gerilediğini gördük altının ons fiyatı. Tabii ki Bitcoin kripto paralarda zirvedeydi. Bu sefer ne oldu? Oradan satış yapanlar bu sefer o sattıkları altını aldılar ve 1880 dolar seviyesine kadar altında hızlı bir yükseliş gördük. Şimdi 1830 dolar seviyelerinde ons altın ama kripto paralara bakıyoruz yine değer kayıp. Şimdi tahminimce şöyle bir şey var. Yine bu önümüzdeki 2-3 ay boyunca 1960 dolar seviyenin test edilme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. Bu seviyeden bence yatırımcılar tekrar altın gibi değerli metallerini satıp tekrar kripto para piyasalarına gireceğini ben tahmin ediyorum. Bu da Ağustos'un son haftalarına veya Eylül ayının başlarına bana işaret ediyor. Ve dolayısıyla bu altın piyasalarından çıkış yapanlar tekrar kripto para piyasalarına giriş yapacakları için Burada ciddi anlamda zarar eden kripto para piyasasındaki yatırımcıların da işte Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi bu sürece bence dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, burada yani altın yatırımcılarına özellikle bir altın çizmemiz gereken uyarı var galiba.
Benim tahminim bu yönde. Şimdi bu söylemimden de şöyle bir sonuç çıkıyor. Demek ki 1960 dolar ons altın test edildiği andan itibaren yatırımcısı şuna karar verecek. Ben varlıklarımı altından çıkmak için uygun bir zaman mı? Bu sorunun cevabını vermesi gerekiyor. Ama kritik süreç şu. Ben yatırımcılara genelde altın üzerinde işlem yaparken, beni yakından tanıyanlar çok iyi bilir. Altın bozanlar dolar almalı, dolar bozanlar altın almalı. TL ile işlem yapmamalı. Bu kuraldır, benim kuralımdır. O yüzden 60.060 dolar mevzusu da bir süreç başlattım. Bir farkındalık oluşturdum. Bu ne demek oluyor? Bugün 1 kilogram altının karşılığı mesela 58.500 dolar. Yani 58.500 dolar veriyorsunuz. 1 kilogram külçe altın alıyorsunuz. İşte o külçe altınları veya gram altın ne kadar miktarınız varsa, işte FED politikaları dedik ya, FED'in faiz artırma süreçleri falan. Dolayısıyla dolar endeksi, dolar uluslararası piyasalarda değer artacağı için elinizdeki altınla dolar satın aldığınız zaman değeri artacak bir şeye yatırım yapıyorsunuz. Değeri düşecek bir şeyi de elinizden çıkarmış oluyorsunuz. Ama pozisyona baktığınız zaman da açıkta değilsiniz. Dolar çıktığı zaman da kârdasınız. Altının gram fiyatı zaten dolardan destek aldığı zaman da bir şekilde ons düştüğü zaman da elinizdeki dolarla daha ucuz bir altın alacaksınız. İşte bu altın dolar ilişkisine bence böyle bakmak lazım. En önemli faktör de altından çıkış yapanlar mutlaka kripto para piyasalarından tekrar pozisyon alacağı için her ne kadar dünyada veya Türkiye'de diyelim daha doğrusu kripto paralar batacak, şöyle olacak falan filan deseler de bence kripto para piyasalarında şu anda biraz daha geriledikten sonra bu 30 bin dolar seviyesinin altında mesela örnek verelim.
Şimdi ona geleceğim.
Dünyada giriş yapacak milyonlarca bence yatırımcı var.
Fırtına öncesi sessizlik mi diyoruz buna?
Bunu fırsat kollayan insanlar olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Tabii ki dolar vererek, altın vererek bu piyasaya girecek olan yatırımcıların da bu sefer yoğurdu üfleyerek yiyeceklerini ben düşünüyorum. Yani bir anda zengin olma hayaliyle değil, daha duyarlı, daha aklıyla hareket eden bir süreçte bunu yapacaklar. Yani uzun vadeli düşünerek bu piyasaya giriş yapacaklarını ben düşünüyorum. Ben ilk defa burada size açıklıyorum. Böyle bir süreç yaşanırsa, biraz daha bir gerileme bekliyorum şahsen. Böyle bir süreç yaşanırsa ben bile çocuklarım için uzun vade kripto para piyasasına gireceğim.
Öyle mi?
Evet.
Tam soracaktım size aslında bir yatırım planınız var mıdır diye.
Evet. İlk defa burada açıklıyorum. Ben bile gireceğim ama bu girme nedenimi şuna bağlıyorum.
Şahane.
Kesinlikle uzun vadeli, Yani ihtiyacım olmayan bir parayla bunu yapacağım ve bu piyasayı daha çok öğrenmek için ve çocuklarıma bu piyasayı öğretmek için bunu yapacağım. Eğitim amaçlı olacak, kazanç mutlaka olacak ama bu piyasayı mutlaka A'dan Z'ye öğrenmek için bu piyasaya girmeyenlerin de uzaktan bu piyasayı öğrenme olasılığını ben çok zayıf görüyorum. Yani çocuklarınıza, geleceklerinize dijital bir para veya varlık bırakacaksınız.
Hı hı.
Çocuklarınıza o piyasayı tanıtacaksınız. İşlem yapmayı öğreteceksiniz.
Çünkü artık bundan kaçış yok, değil mi?
Yok. Şöyle bir şeyden de ben rahatsız oluyorum. Mesela ben hani çevremde gelenekçi bir insan olarak tanınırım, bilinirim. Ben altının fiilen ticaretini yapan, tüccarlığını yapan, mutfaktan gelen, bu işin atölyesinden gelen bir insanım mesela.
İşin sahasından gelen. Hı hı.
Kripto paralara karşı yıl başında, yılın ilk çeyreğinde çok ciddi uyarılarım vardı. Yapmayın, aman dikkat edin falan filan. Bazı kesimler tarafından da istismar edildi bilerek ve istenerek. Neden? İslam Memiş kripto paralara karşı falan. Karşı denen bir şey yok. Yani bir şeyleri birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bir şeye hırsla, hevesle saldırmak vardır. Bir de soğukkanlı bir şekilde, akıllı bir şekilde hareket etmek vardır. Mesela ben bu süreçte şey de yaptım, siz söyleyin. Altında da aynı uyarılarımı yaptım geçen yıl. Gram altın TL fiyatında 500 lira seviyesinin üzerindeki rakamlar balondur, almayın. Bunu bir emtia uzmanı olarak ben vatandaşa uyardım. Altın bile almayın, balon. Mesela kripto para piyasasında bu uyarımı neden yaptım biliyor musunuz? Bakın ben kendi alanım, uzmanlık alanımla alakalı işte bilirkişilik görevlerim falan vesaire de var. Çeşitli dosyalara baktığım zaman veya halkla sahada olan bir insanım, halkla iç içe olan bir insanım. Burada adam geliyor, evladının bursluluk parasını bu piyasada değerlendirdiğini söylüyor. Öğrenci arkadaşımız geliyor, genç arkadaşımız geliyor, bankadan kredi kullanarak bu piyasaya girdiğini söylüyor. Bir arkadaşımız geliyor, müteahhit mesela, benim yakın çevremden birisi. Çok ciddi miktarda bir bina yapacak kadar parayı bu piyasaya giriş yapıyor ve şu anda diyor ki ben eve giremiyorum diyor. Psikoloji bozuk. İşte bunlar tehlike. Yani bankadan kredi çekerek, bursluluk parasıyla, sağdan soldan borç alarak veya emanet parayla bu piyasalara giriş yapmak çok tehlikeli. O yüzden uyarıyorum. Mesela bugün gram altın TL fiyatını 500 lira. Benim yıllık öngörüm 2021 yılıyla alakalı 580-600 lira seviyesine kadar yıl sonuna kadar bir yükseliş öngörüm var, tahminim var. Olur olmaz. Benim öngörü ve tahminim bu yönde. Ancak şimdi ben koşa koşa bütün varlığımı satıp da altın almaya koşar mıyım? Ben Borç parayla, emanet parayla altın almaya koşar mıyım? Bunlar bütün varlıklarda böyle değil.
Çok tehlikeli, evet.
Bunlar finansal okuryazarlıkta bence önemli kavramlardır.
Aslında evet, halka yani sizin gibi insanlar aracılığıyla finansal okuryazarlığın ne kadar önemli olduğunu anlatmak gerekiyor. Çünkü sonra sizin dediğiniz örneklerden daha da feci örneklerle karşılaşıyoruz. Bunun için intihar edenler, evlerini, işlerini kaybedenler.
Maalesef.
Şimdi bu çok tehlikeli bir nokta ama bir yandan da şuna dönelim. Bu da kaçınılmaz galiba, değil mi? Yani artık dijital dünyadan, blockchain'den, kripto paralardan artık kaçamayacağız.
Tabii.
Bu yeni düzenin bir emaresi bize sunulan galiba.
Ya bakın, ben insanlara şunun örneğini veriyorum. Yani kripto para alırsın, almazsın, yatırım yaparsın, yapmazsın. Şu anda zaten dijital bir çağdasın.
Evet.
Şimdi Avrupa'da en fazla kredi kartı ile ATM kartı kullanan 3. sıradayız. En fazla ATM ve kredi kartı kullanan 3. ülkeyiz Avrupa'da biz. Ve dolayısıyla zaten günlük alışverişlerimizi, ödemelerimizi zaten dijital yapıyoruz. Bunun bundan bir farkı yok.
Evet, hatırlatayım bu noktada. Sizin bir demeçinizi okudum üzerinizde araştırma yaparken. Zaten 1-2 yıla kağıt paraların kalmayacağını söylüyorsunuz zannediyorum, değil mi?
Evet, aynı öngörüm devam ediyor. Aynı düşüncem devam ediyor. Ama burada bir şeyleri birbirinden ayırt etmek lazım. Bakın, dijital paralar, kripto para piyasası vesaire. Merkez bankaları buna hazırlıksız yakalandı. Bu kadar rağbet olacağını tahmin etmiyorlardı. Bu kadar gelişeceğini, bu kadar rağbet göreceğini hiç tahmin etmiyorlardı. Ve dijital paralar, kripto para piyasası rakip olduğu için düşünsenize ulus devletlerin basmış oldukları paraların karşısına bir sistem değişikliğiyle geliyorsunuz. Ve refleksleri, evet refleksleri gayet doğal.
Evet, tam tersi.
Ulus devletlerin çıkıp dikkat ederseniz 3 aydan beri dünyada şöyle bir sesleniş vardı ki ben bunu sosyal medya hesaplarımdan yine yatırımcılara uyardım kripto para piyasasında. Herkese çıktılar. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile bu konuyla ilgili alakalı bir grup oluşturuldu.
Hı hı.
Kripto para piyasası ile alakalı rapor.
Dijital Mecralar Komisyonu, evet.
Tabii raporlar sunuldu.
Hı hı.
İşte kazançlı ama riskli. Bütün dünyada bu ağız birliğiyle devletlerin ortaklaşımı bir paylaşımıydı. Yine Çin, Avrupa, Türkiye ve Amerika gibi ülkelerde yine bu tür söylemler gelmeye devam ediyor. Bunun arkasında yatan sebep biz bu sistemin altyapısını da hazırlayamadık. Yazılımlarını, kanun taslaklarını, efendime söyleyeyim diğer işte yazılımlarını vesaire. Biz bunu hazırlayamadık ve dolayısıyla biz zaman istiyoruz. Aslında bu tehditlerin altında yatan ana sebep bu. Hazırlıksız yakalandılar ama sistem, nesil şunu istiyor.
Evet.
Ben dijital bir özgürlük istiyorum. Ben kendime daha kazançlı gördüğüm veya daha özgür gördüğüm veya daha hızlı hareket edebildiğim Düşünseniz ya valizlerle ülkeler arası transfer yapıyorsunuz ya da ülkelerde bir yatırım yapıyorsunuz, bunun hesabını veriyorsunuz. Çeşitli risklerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Adam da diyor ki ben kendi şifremle yanımda valizde emtia taşımadan, dolar taşımadan, böyle çuvallar dolusu para taşımadan özgür bir ticaret yapmak istiyorum. Gayet doğal bir hakla. Ama evet, yani burada çok mantıklı doğal istekler var ama ülkeler yine bunu tehditle baskılayarak zaman kazanmak istiyorlar.
Ve çok saydam. Hı hı.
Ama burada bence kazanacak olan süreç yine dijital paralardır, kripto paralardır.
Zaten pek çok ülke haberlerini paylaşıyoruz seyircilerimizle. Kendi dijital paralarını çıkardılar, çıkarıyorlar.
Evet.
Bunun için hazırlıkları var.
Test aşamasında olanlar var falan vesaire.
Evet, tabii bu kripto paradan daha ayrı bir şey. Onu Hı hı.
Ama şöyle de bir şey var Melis Hanım. Yani ne kadar güven verebilirsiniz? Ne kadar güven? Güven burada çok önemli bir unsur. Bakın Amerika sınırsız bir şekilde para basıyor. Dünyaya ne kadar güven veriyor? Ha, Rusya çıkıp diyor ki ben artık dolar kullanmayacağım diyor.
Asıl o güven vermiyor zaten, değil mi?
Ha işte yani ulus devletlerin aslında basmış oldukları paralarla ulus devletlerin politikaları, ekonomiye bakışı, finans piyasalarına bakışı hep birbirine çelişkili ve güven vermediği için insanlar daha özgürlüklü bir şey istiyorlar.
Evet. Hı hı. Çelişiyor. Evet.
Dolayısıyla da ben bu sürecin devam edilebilir bir süreçte olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi dün bir haber geldi. Türkiye de tabii bunun için düzenlemeler yapıyor. Dediğiniz gibi mecliste özel bir komisyon kuruldu vesaire. Vergi kaçakçılığına ilişkin zannediyorum kripto paraları da içine alan bir düzenleme geldi değil mi dün? Böyle bir haber çıktı.
Evet, <clears throat> Hazine ve Maliye Bakanlığı resmi gazetede yayımladı.
Hı hı. Hı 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 hı.
Evet, yani buradaki süreç kaçakçılık, gayri resmi işlerde kullanılmaması, güvenlik vesaire vesaire. Bilgi isteme, bilgi toplama.
Hı hı.
Bunlar haklı gerekçeler. Burada problem yok. Haklı gerekçeler.
Hı hı.
Yani tamam, dijital bir ortamda yatırım yapıyorsunuz vesaire falan ama şöyle bir tezat var. Bu kripto para piyasasında yatırım yapanlar veya bu sistemi çıkaranlar veya bu sisteme aracılık eden şirketler ulus devletlerle karşı karşıya değil. Burada bir asilik yok. Yasal düzenlemeyi yapın.
Hı hı.
Hukuki zeminimizi hazırlayın.
Hı hı.
Siz bizden ne istiyorsunuz? Bilgi. Buyurun efendim, bilgi burada. Burada problem yok zaten.
Yani yatırımcılar bu tarz düzenlemelerden korkmamalı.
Zaten her şey şeffaf. Evet. Aslında yatırımcılar için, aracı şirketler için, para piyasası için, yani kripto para piyasası için aslında bu düzenlemeler çok çok olumlu. Tüketiciyi koruyorsunuz.
Şahane, bunu belirtmek faydalı, evet.
Tabii tüketiciyi koruyorsunuz. Devleti koruyorsunuz. Bir ülkenin, yani düşünsene, terör finansmanını düşünün mesela. Böyle bir yasal düzenleme olduğu zaman bir ulusun güvenliği tehdit altında değil, daha şeffaf, daha saydam.
Hı hı.
Bu yatırımcılar için de iyi. Düşünsenize yarın bugün yine bir mağduriyet oluştuğu zaman, yine bir dolandırıcılık hadisesi olduğu zaman, devletin kapısını çaldığın zaman hangi yasalara dayanarak devlet senin hakkını arayacak?
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla bence bu düzenlemeler yatırımcıları ürkütmemeli, daha çok coşkulandırmalı ve daha çok güven içine almalı.
Çünkü en çok bu tartışılıyordu zaten.
Tabii ki.
Hukuki bir zemine dayandırılmayan bir sistem ne kadar geçerli olacak vesaire.
Tabii ki. Ama şurada şöyle bir problem var. Ben bunu Çözemiyorum. Arkadaşlara bazen bir araya geldiğim zaman söylüyorum. Arkadaşlar siz problemi anlatamıyorsunuz karşı tarafa. Problem nedir? Biz bunu vergilendiremiyor. Vergi istediğinde de vermediler mi? Biz burada güvenlik açığı görüyor. Güvenlik açığıyla alakalı bir tebligat çıkardığınızda vermediler mi? Yani bunlara anlatamama gibi, karşı tarafa bunu aksettirememe gibi bir problem yaşıyoruz. Yani iletişim problemi yaşıyoruz. Dolayısıyla bu yasal resmi gazetede yayınlanan süreçte artık müşterinin bilgisi istendiği zaman ya zaten müşterinin bilgisi her ortamda veriliyor. Her harekette veriliyor.
Evet. Artık bu kaçınılmaz bir son yeni sistemde.
Düşünsenize bugün kripto para piyasasında işlem yapacaksınız. A bankasına gittiniz, bir işlem hesap yapıyorsunuz ve o hesap üzerinde de işlem hareketleri var. Zaten bankalar bunu görüyor. Zaten devlet bunu görüyor.
Hı hı.
Bunlar da zaten bence anlatılamayacak bir şey yok. Sadece sistem çıkacak, şunu söyleyecek. Kripto para piyasasında aracı kurumları, aracı şirketleri biz artık denetliyoruz. Artık yasal mevzuata bağladık ki birçok şirket, birçok firma, döviz büfeleri, kuyumcular, turizm acantaları, para transferi yapan havaleciler vesaire vesaire. Herkes zaten denetleniyor. Burada bir sorun yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada bunu şeffaf bir şekilde tüketicilere anlatsalar bence aslında ülkenin geliri açısından daha büyük avantajlı olacak. Düşünsenize yurt dışında kripto paranız var. Türkiye'ye geleceksiniz, alışveriş yapacaksınız veya yatırım yapacaksınız. Bunun yasaklanmasını ben doğal karşılamıyorum. Ki bugünlerde ciddi anlamda mesela nakit ihtiyacımız olduğu, yabancı yatırımcıya ihtiyacımız olduğu bir süreçten bahsediyorum.
Evet.
Şimdi yabancı yatırımcılara bakıyorsunuz mesela, emlak piyasasından örnek vereyim. Geçen yılla bu yıl arasında emlak piyasalarında %47 civarında bir artış var. Yabancılar geçen yıla kıyasla %47 fazla bir oranla emlak satın almışlar. Neden? Kendi paraları değer kazandı. Senin paran değer kaybettiği için geldiler. Mesela bunu kripto para piyasasıyla da özdeştirebiliriz. Yani bunlar kripto para piyasasına girenler ve yatırım yapanlar burada sizin yasal mevzuatlarınızla birlikte gelip burada emlak satın alabilirler, ticaret yapabilirler vesaire. Bunları yapabilirler. Yabancıyı buraya çekersiniz siz. Yani yabancı yatırımcı düşünseniz ya, ben Bitcoin'e geldim, Türkiye'den, İstanbul'dan beğendiğim bir emlak satın aldım. Buraya ben geleceğim, yaşayacağım, orada yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim, tozacağım. Sonuçta bir turizm çekiyorsunuz yani.
Evet. Gelip, evet.
Bunlar da bence önemli şeyler.
Tabii ki. Yani aslında doğru bir anlatımla, dediğiniz gibi doğru stratejilerle ve doğru iletişimle aslında bu piyasaların kaçınılmaz olduğu ve doğru yatırım yapılması gerektiği çok rahat anlatılabilir.
Evet, iletişim. İletişim. Evet. Kesinlikle.
Programımızın artık sonuna geldik. Çok şahaneydi, çok güzel aktı sohbet. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben de davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun. Bundan sonra uzun vadede kripto paralara çocuklarımı eğitmek üzere yatırım yapacağım da bizim spot cümlemiz oldu.
Evet. Evet.
Çok şahane bir başlık çıktı bize. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Bugün kriptografik bölümümüzde emtia piyasaları uzmanı İslam Memiş'le birlikteydik efendim. Şahane bir sohbet oldu. Bir sonraki kriptografik bölümümüzde yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.